Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizler TYT 2024 için şimdiden yola çıkmış 11. sınıf öğrencileri olarak gelecek sene üniversite sınavına girdiğinizde TYT'de sizleri en başta karşılayacak olan şey Türkçe dersi olacak. Ve Türkçe dersine girdiğinizde, yani başladığınızda karşınıza en çok zorlayıcı paragraf soruları çıkacak. Ve bu paragraf soruları 40 Türkçe sorusunun en az 22 tanesini oluşturuyor. Bu 22 soru bazen uzunluklarıyla, bazen çeldiricilikleriyle sizin tüm sınav anınızı etkileyebiliyor. Yani ister sayısalcı olun, ister eşit ağırlıkçı, ister sözelci, Türkçenin uzunluğuyla alakalı sınavdan çıktıktan sonra birçok öğrencinin serzenişte bulunduğunu biz defalarca gördük. Yani hocam paragraflar uzundu, paragraflar çeldiriciydi, Türkçe neydi öyle ya diye birçok öğrenciden bu yorumları sizler de mutlaka mezun öğrencilerden ya da sınava girmiş öğrencilerden duymuşsunuzdur. Peki bunun bir çözümü var mı? Yani bu paragraf sorularını gördüğümüz zaman böyle zorlanmadan Türkçe'de süre yönetimini yapabilir miyiz? İşte ParagrafİKS kitabı sizler için süre yönetimini sağlamak adına hazırlandı. Yani süre yönetimini sağlayacak paragraf denemeleri. Burada arkadaşlar sizler için özel bir yöntemle toplam 30 tane denemeyi 22'şer soruluk bir şekilde hazırladık. Yani 22 soruluk paragraf denemeleri. Her bir sorusu son derece seçici bir şekilde hazırlandı, zorlayıcı bir şekilde hazırlandı ve öğrencilerin bu soruları yaptıktan sonra üniversite sınavına girdiğinde rahat hareket etmesi, sorularda zorlanmaması hedeflendi. Yani sorularımızı biraz daha bir tık daha zor seviye yaptık ki öğrencimiz bu soruları yapabiliyorsa gerçek sınava girdiğinde sınav soruları onu daha fazla zorlamasını istedik. Her bir sorumuzun çözümünü de uzman hocalarımızla tek tek çözümledik. 22 soruluk 30 denemeyi çözdüğünüzde ve her bir denemede netlerinizi takip ettiğinizde zamanla paragraf sorularında hızlandığınızı ve süre yönetiminizi sağladığınızı hissedeceksiniz. Peki hocam bizler 11. sınıfız. Şimdiden bunu yapmamıza gerek var mı? Evet var arkadaşlar. Çünkü paragraf ve matematiğin temel konuları sonradan bir anda düzeltilmiyor. Yani hadi bakalım dil bilgisini bitireyim diyebiliyorsunuz. Hadi bakalım fizik, kimya, biyolojideki AYT kısmını bitireyim diyebiliyorsunuz ama hadi bakalım şu paragrafları halledeyim artık diyemiyorsunuz. Dolayısıyla erken kalkan yol alır. Paragraf konusuyla alakalı şimdiden soru çözmeniz sizlere çok ciddi fayda sağlayacaktır. Hatta bunun daha az kağıt tüketildiği için daha ekolojik ve daha az fiyatlı olan, ekonomik olan Eko ParagrafİKS de var arkadaşlar. Bunu da kırtasiyelerden ya da internetteki siparişlerinizde Tonguç mağazadan isteyebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. İnşallah hayal ettiğinizden çok daha yüksek netlere ulaşırsınız. Bizler öğretmenler olarak sizlere kapıyı açıyoruz ama gayretinizle, çalışmalarınızla içeri girecek olan sizlersiniz ve inşallah da gireceksiniz. Hadi bakalım.